Bu kısımda etek fermuar çalışması yapacağız arkadaşlar. on sekiz santimlik bir etek fermuar kullanacağım. Gizli fermuar değil, normal bir fermuar bu. E, eteklerimde en çok tercih ettiğim fermuar çeşididir. Belden yaklaşık bir buçuk santim kadar aşağıya doğru fermuarımı yerleştiriyorum. Önce iğneliyorum arkadaşlar fermuarı. Fermuarın tam orta dikişine, orta dişlisine gelecek. Katladığımız zaman eteğimizin arka kısmı ya da yan dikişine koyuyorsanız yan dikişi kıvırdığımızda fermuarın tam dişlinin ortasına gelecek arkadaşlar. Bu şekilde fermuarı tamamen kapatmayacak yani. Çünkü diğer tarafta geldiğinde üst üste binmesin, kötü bir görüntü olmasın ama aynı zamanda fermuarımız da tamamen kapansın diye. Diğer tarafı da alıyorum. Dikiş payını içine katlayarak yerleştiriyorum. Burada önemli nokta her iki parçanın da eşit şekilde aynı hizada olması gerekiyor. Şimdi iğneledim. Bakın gördüğünüz gibi teyelleyeceğim bunu ben kaymasın diye. Siz de teyelli yapabilirsiniz. Burada önemli olan şu alttaki metal kısım, fermuar metal kısmına makinenin iğnesinin denk gelmemesi için biraz üstten dikeceğiz. O yüzden dikişi de oraya kadar yapıyoruz. Yani bu arka dikişini de şu kısma kadar yapıyoruz ki bakın alttaki metal kısma gelmesin iğne. İğne kırılır. Çalışamayız o şekilde. Ve şimdi dikiyorum ben bunu. Önce teyelledim. Görmüş olduğunuz gibi. Teyellendi ve önce makinemin ayağını değiştirmem lazım. Fermuar ayağı takacağım. Şimdi herkesin makinesinde bu farklı modellerde olabilir. Benimki bu şekilde bir yarım ayak. Bununla gizli fermuar da dikebiliriz aynı zamanda. Farklı çalışmalar da yapabiliriz. Şimdi onu göstereceğim. Önce makinenin baskı ayağını söküyorum. Yandaki vidasından söktüm. Benim ayağımın modeli bu şekilde. Şimdi fermuar ayağımızı görmüş olduğunuz gibi tam vidanın olduğu yere geçiriyorum ve vidasını güzelce sıkıştırıyorum. Boşluk olmamalı. Ayak kayabilir çünkü. İyice sıktıktan sonra Ayağımı yere indirdim dişlinin üzerine. Şimdi iğnenin girişini kontrol edeceğim. Bakın iğne tam yuvaya girmeli. Tam şu şekilde yuvada olmalı. Ne çok uzak ne çok yakın. Eğer biraz daha yakın yaparsanız iğne kırılır. Ve e, uzakta da zaten olmaz. E, şimdi bu fermuarı dikerken sol yarım ayak, yani sol yuvası solda olan yarım ayağı fermuarın eteğin sağ tarafını dikmek için kullanacağım. Eğer siz diğer tarafta farklı dikmek isterseniz şurada şu şekilde oynatarak, arkadaki vidayı gevşetip şu şekilde oynatarak fermuar ayağının yerini değiştirebilirsiniz. Başlıyoruz. Yarım santim zaten fermuara dayanmadan yarım santim boşluk kalacak şekilde dikmeye başladık. Aşağıya geldiğimde fermuarı kapatıyorum ki daha rahat çalışabilelim. Devam ediyorum ve köşeye geldim. Şimdi bakın dediğim o metal kısma geldim. Burada iğnemin ayağını çeviriyorum. İğnenin içinde kalacak şekilde, kumaşa batık kalacak şekilde çeviriyorum. Ve oraya bir dikiş atıyorum. Fermuarın dişlisine gelecek ama metal yere gelmeyecek. Bir ileri geri yapacağım sağlam olsun diye. Şimdi yine iğnem batık bir şekildeyken çeviriyorum. Ben burada ayağı, e, fermuar ayağının sağ tarafını kullanmayacağım. Devam edeceğim bu şekilde. Daha kolay benim için. Siz de böyle yapabilirsiniz. Devam ediyorum ve fermuarın dikimini tamamlıyorum. Bitti. Şimdi sıra kemerde.